Uğur Hocam şu dosyayı, dosyayı iste de gelsin artık.
Murat. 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 Ne yapacağız biz, biz bu Murat'la ya? İletişimde çok büyük sıkıntılar çekiyoruz.
Uğur Hocam bizim öğrencilerimizin Yurtcan Hocam'da bir projeleri var. İstersen ondan verelim sana bir tane.
Vallahi çok iyi olur.
Uygulamasını yapalım istersen.
Çok iyi olur. Murat. Murat, mavi dosyayı getirir misin bana? Süper bir olay ya.
Öğrencilerimiz yaptı. Teşekkür ederim.
Teşekkür.